Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve elqa fil ardı ravasiye en temide bikum ve enharan ve subulen leallekum tehtedun. Anlaşılsın diye kelimeleri teker teker Kur'an'ın ifadesiyle tertil üzere okuyup daha fehmimizi, gönlümüzü anlaşılır hale getirmeye çalışıyorum. Rabbimiz buyuruyor ki ve elqa fil ardı ravasiye. Biz yeryüzünde ravasiye, yani çok sağlam ağırlıkları olan dağlar koyduk. Niçin? En temide bikum. Yeryüzü sizleri savurmasın diye. Yeryüzünde bir gemideymişsiniz gibi. Düşünsenize gemide veya en konforlu uçakta bile, otobüste bile, insan kendi aracında bile bir müddet sonra yorulduğunu hissediyor. Niçin? Çünkü Allah bizi yeryüzünde yaşayacak şekilde yaratmış. Öyle tasarlamış. Şimdi biz yeryüzünde sabit, ayakları sağlam basacak şekilde bir hayat yaşamamız gerekirken biz uçağa biniyoruz, gemiye biniyoruz, başka binitlere biniyoruz. O bizim fıtratımıza uygun olmadığı için hiçbir şey yapmasak bile koltuğumuzda oturuyoruz ama yoruluyoruz. Rabbimiz buyuruyor ki dünyada ki işte bilim adamlarının söylediği o 1670 kilometre hızla dönen bir dünya. Yani ekvatorda bu hızla dönüyor. Yani çok büyük bir hız. Birçok uçağın bile belki ancak kat ettiği bir hızdır. Bu kadar hızla dönen bir dünya düşünün. Ve dünya müthiş bir gürültü, uğultu çıkarıyor. Biz ne dünyanın bu uğultusunu duyuyoruz, ne de dünyanın bir sarsıntısını hissediyoruz. Entemide bikum. Dünya sizi sarsmasın diye, olumsuz diye genelde tercüme edilmiş ama Elmalı'nınki lafzına daha uygun. Sizi çalkalar diye yeryüzüne ağırlıklar, dağlar bıraktı. O ağırlıklar aynı bir geminin, düşünün, geminin dalgalarla sürüklenebilecek bir geminin bir demir atması gibi. O demiri attığı andan itibaren artık gemi hiçbir yere gitmiyor. Belki sallanıyor vesaire ama olduğu yerde duruyor. Ravasiye öyle bir şey. Allah o dağları yeryüzüne koydu ki yeryüzü sizi savurmasın, sizi çalkalamasın, sizin mideniz bulanmasın, başınız dönmesin. Dünyanın döndüğünü bile anlayamayasınız. Bu da Allah'ın büyük bir nimetidir. Bu da Allah'ın vahdaniyetini, tekliğini, vücudiyetini ve en önemlisi de birliğini gösteren ayetlerden birisidir. وَاَنْهَارًا ve nehirler.
Bakıyorsunuz çölün ortasında nehir. Yani ben Nil Nehri'ne şaşmış kalmıştım. Yani Nil Nehri hakikaten her taraf çöl. Ta işte aşağıdaki Sudan'dan, şuradan buradan aşağı, daha aşağıda Nijerya'dan kalkıyor, geliyor Sudan, çöllerin ortasından ve o çöl, yani biz Kahire'yi gördük, o Kahire çöl yani hiçbir şey yetişmeyen o yerde bir anda bir yeşillik, bir vadiye, müthiş bir ortam. Ve ondan sonra ta şeye kadar, Akdeniz'e kadar devam ediyor. Şimdi bu nehir olmasa hayat belki de orada hiçbir şekilde varlığını göstermeyecek. Ve subulen, ve nice yollar var ettik ki leallekum tehtedun. Umulur ki hidayeti görürsünüz. Allah'ın hidayetine ellerinizi gönlünüzü açarsınız veya kendi yolunuzu bulasınız diye bulacağınız yollar var ettik. Ve alamat. Burada böyle müphem bırakmış Rabbimiz. Ve nice alametler. O zamanın insanının bilmediği şeyler ama günümüz insanı birçok şeyi biliyor. Şimdi uzaya çıkıldı, aya çıkılıyor değil mi? Bir sürü şeyi biz biliyoruz. Uçakların mesela şimdi Allah Resulü döneminde uçaklar olsaydı gökyüzünde uçan, Allah Teala muhakkak bununla ilgili bize bir şeyler söyleyecek idi. Ama düşünen, tefekkür eden bir insanın suyun üzerindeki tonlarca ağırlıktaki o geminin, şilepin yürüyüp gitmesinden ne farkı var gökyüzünde uçan uçağın? Hiçbir farkı yok. İkisi de Allah'ın koyduğu sünnet. İkisi de Allah'ın koyduğu kural. Allah o kuralı koymasa ne bir kuş bile gökyüzünde uçabilir ki o tonlarca ağırlıktaki hangar gemileri, uçakları onlar bile uçuyor. Ne de suyun kaldırma gücü olmasaydı küçücük bir sandal bile yüzemeyecekti. Onun için Rabbimiz buyuruyor ve alamat, nice alametler, işaretler koyduk. Neyin alameti bu? Allah'ın birliğinin, vahdaniyetinin ve gücünün. Ve bin necmi hum yehtedun. Ve nice yıldızlar ki onlar, insanlar onlarla yollarını buluyor. Efemen yehluku kemen la yehluk. Rabbimiz bu kadar Allah'ın gücünü, kudretini, azametini gösteren ayrıntılı bilgiler verdikten sonra insanoğlunun iç dünyasına, zihin dünyasına sunduktan sonra şu soruyu soruyor. Efemen yehluku kemen la yehluk. Hiç yaratanla yaratmayan bir olur mu? Şimdi müşriklerin gözünde ne var? İşte bak şurada işte bir put var. En büyük put hangisi diyelim? Hubel putu. Kur'an'da işte ismi geçen Lat, Menat, Uzza gibi büyük putlar. Şimdi bu putlar bir şey yarattı mı? Hayır. Yani ona tapan müşrik bile diyor ki hayır, bu yaratmaz. Yaratmaya gücü yoktur. O zaman Rabbimiz de soruyor. Yaratanla yaratmayan bir olur mu? Efela tezekkerun. Tezekkür etmez misiniz? Allah'ın verdiği bu kadar nimetten hareketle Allah'ın gücü, kudreti, azametini görüp de artık şu şirk zincirlerinden kurtulmaz mısınız?
Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın nimetlerini saymaya çalışsanız, binlerce, milyonlarca sayısız nimetlerini saymaya çalışsanız, la tuhsuha, asla Allah'ın verdiği nimetleri sayamazsınız. İnna Allaha legafurur rahim. Muhakkak ki Allah gerçekten bağışlayan, gerçekten çok merhamet edendir. Düşünsenize şu gafletlerimize rağmen, şu isyanlarımıza rağmen, yani deniz kenarlarındaki çırılçıplak Allah'tan gafil insanların nice nimetleri var. Allah bu nimetlerin sahibidir ve veren de O'dur. İşte buna rağmen insanoğlu daha önceki dersimizdeki geçtiği üzere ve huve hasimun mubin, küçücük bir su parçasından, pıhtısından, bir kan pıhtısından yaratılan o insan apaçık bir düşman kesiliyor Allah'a karşı. Hasimun mubin. Rabbim o husumeti hiçbirimizin gönlüne koymasın. Allah'a karşı duyulan husumetten, kin ve nefretten daha büyük bir husumette günah olarak insan amel defterine yazılmış değildir. Rabbim başımıza gelen bela, musibet, hastalık, ağır nimet, nikbet, her türlü imtihanda Rabbim lütfun da hoş, kahrın da hoş diyebilmeyi bize Rabbim nasip ve müyesser eylesin. İşte bütün bunlara rağmen, yani sizin küfrünüze, bütün isyanınıza rağmen Allah'ın size sayısız nimet vermesinin sebebi nedir? Allah gafurdur ve rahimdir. Çok merhametli ve bağışlayandır. Vallahu ya'lemu ma tusirrune ve ma tu'linun. Allah sizin gizlediğinizi de, ilan ettiğinizi de, dilinizle söylediğinizi de bilir. Onun için şimdi ben buradayım, benim gönlümden ne geçiyor ne bilirsiniz? Ben az önce evden çıkarken hoca evde ne yaşadı? Hanımıyla bir sorun mu yaşadı? Benim şunla şu derdim mi var? Şunla ne sıkıntım var? Nereden bileceksiniz? Bilemezsiniz. Benim Allah'a karşı ne kadar sevgi ve muhabbet duyduğumu, Allah'ın dinini ne kadar dertlendiğimi ve bunun üzerinden hayatımı tasvir ettiğimi, tasavvur ettiğimi nereden bileceksiniz? Bilemezsiniz. Benim ağzıma bakarsınız. Benim vaazıma bakarsınız. Benim işte belki cilalı birkaç sözüme bakarsınız, değil mi? Yani şu yaşadığımız 15 Temmuz'un Arefe şeyindeyiz, sene devriyesindeyiz. Şu 15 Temmuz'a gelinen süreçte nice münafıklar, nice ağzı laf yapan insanların gözü önünde salya sümük ağlayan insanlar binleri, milyonları etkilemiştir. Ya ben şahsen kendim bile vaazlarını dinleyip de etkilenmediğimi söyleyemem, inkar edemem. Müthiş yerlerden yakalıyor ve müthiş şekilde muhatabını ikna ediyor idi. Ama Allah ya'lemu ma yusirrun. Sizin gönlünüzde sakladığınızı Allah bilir.
Bizim gibi gafiller bilemez. Bizler sadece dışına bakarız. Ama innallaha la yanzuru ila suverikum ve emvalikum. Allah sizin suratlarınıza, bedenlerinize, sözlerinize, hareketlerinize bakmaz, mallarınıza hiç bakmaz. İnnallaha yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Yapıp ettiğiniz şeylere ve kalp dünyanıza bakar. Onun için Allah için gizli saklı hiçbir şey yoktur. Bizler için gizli vardır. Allah ya'lemul gaybe ve şehade. Gaybı da, görünmeyeni de, bizim için saklı olanı da, zaten bizim de bildiğimizi de Allah elbet bilecektir, bilmektedir. Vallahu ya'lemu ma tusirrune ve ma tu'linun. Allah sizin o içinizde sakladığınız neyse o hedefiniz onu da bilir. Ve ma tu'linun. Dilinizde söylediğinizi de bilir. وَالَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ sözü müşriklere getirdi. O Allah'ın dışında, Allah'ı bırakarak da o taptığı, yalvardığı o insanlar var ya, o müşrikler, onlara gelince onlar la yehlukûne şey'en ve hum yuhlakûn. Onlar, onların çağırdığı, davet ettiği o şeyler, yani putlar, la yehlukûne şey'en, hiçbir şey yaratamazlar. Hangi şeyi yaratmıştır? Kur'an'daki ifadeyle sinek ondan bir şey kapsa diyor Kur'an. Ne kapan ne de kapılan diyor acizdir, bir şey yapamaz. Düşünsene, sinekle Allah bir putu, ki gözlerde insanların zihinlerindeki o put gerçekten çok bizim ya diyoruz ki ne var ki ya, çok saçma bir şey yani. Puta da tapılır mı? Adam o puta bir felsefe yüklüyor. Tilkel garanikul ula le şefaatuhunne le turteca. Bu okuduğum şeytan ayetleri diye bize nakledilen şeydir. Bu Selman Rushdie'nin Şeytan Ayetleri diye malum bir kitabı çıktı. Bu ayet diye aktardığı şeyi Hazreti Peygamber'in sözle söylediğini söylüyor ve bu ayeti ona söyleten de şeytandı diyor, haşa. Biz neye inanırız? Ehli sünnet ve cemaat olarak peygamberler masumdur, ismettir. Yani ismet vasfı vardır ve Allah onların şeytan lemmesinden, şeytanın ivasından ve onların vahye şeytani veya nefsani bir şey karıştırmasından Allah onları münezzeh kılmıştır. İsmet vasfıyla onları korumuştur. Onun için biz asla Peygamber Aleyhisselam'ın böyle bir şey söylemesini vahyi bilen, vahyin mantığını anlayan bir insan olarak kabul etmeyiz. Şimdi bakın, bu söz aslında şiirlerde geçen bir sözdür. Müşriklerin söylediği bir sözdür. Ne diyorlar? Onlar garaniktir. Yani böyle kuğular gibi güzel, baktığın zaman gönle hoş gelen bir şeydir. Le şefaatehunne le turteca. Ve onların da şefaatleri umulur. Yani Allah katında onların bir değeri vardır. Müşrikler, altını çizerek söylüyorum, Allah'ı inkar eden insanlar değillerdi. Allah'a inanıyorlardı zaten. Onun için Hazreti Peygamber'in özellikle bu Vahabiler falan söylüyorlar ya, niye Allah Resulü sahabeye Allah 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 diye zikir öğretmedi de işte la ilahe illallah, la ilahe illallah diye öğretti. Çünkü Allah Allah diye zikir müşriklerin de zikridir.
İslam vahyi, yani Allah'ın varlığını ispat için gelmiş değildir. Kur'an'da Allah'ın varlığını kanıtlamaya çalışan bir tane ayet bulamazsınız. Allah'ın varlığı sorunu yoktur zaten müşriklerin veya Kur'an'ın indiği insanların muhataplığında. Sorun Allah'ın ortaklarıdır. Yani şirktir. Kur'an hep şirki ortadan kaldırmaya çalışıyor ki bu okuduğumuz Nahl suresinin ilk ayetleri de yine bu ayet, son okuduğum ayet de aynı şeye telmihte bulunuyor. Şirki ortadan kaldırmaya dönüktür. Onun için değerli kardeşlerim, putperestlerin o yaşadığı dönemde çok zeki insanlar, aklı başında insanlar. Onların putperestliği öyle basit değil. Şimdi mesela biz ne diyoruz? Ya bu Hindular ne biçim insanlar ya? İneğe tapıyorlar. Hiç ineğe tapılır mı? İnek nedir ki? Keser, yatırır, kesersin. Kesersin, Aydemir abi biliyor. Çok da basit. Sana boynunu büker, kanını akıtırsın. Ondan sonra etini yersin. Hiçbir şey de yapamaz. Ya bu ineğe mi tapılır? Herkesin içinde affedersiniz idrarını yapıyor. Aklı yok, yolun ortasında yatıyor. Şimdi gidin bir Hinduya sorun. Hinduların sayısı 1 milyarı aşkındır. Yani 1 milyar 200 küsür bin lira Hindistan'da yaşayan insan var ama hepsi öyle değil zaten. Müslümanlar vesaire de var. Ama 1 milyardan daha fazla dünyada Hindu var ve Hindistanlı bir profesöre, bir teoloğa sorun ya ne kadar aptal insanlarsınız. Yani özür dileyerek söylüyorum. Ya ineğe mi tapılır? O size öyle bir felsefe ortaya koysun ki siz dersiniz ki ya ben hiç böyle bilmiyordum. Ben ineğe inek diye bakıyordum. Meğer siz o ineğe benim baktığım gibi bakmıyormuşsunuz. Şimdi putperestler de aynı. Öyle bir anlam yüklüyor ki o puta, öyle bir felsefe geliştiriyor ki ve o putların isimleri mesela Kur'an'da geçiyor. Vedden ve Ya'usa ve Ya'uka ve Nasra mesela. Bu isimler put ismidir ama aynı zamanda Hazreti Nuh'un torunları veya torunlarının torunlarıdır. Bunlar çok değerli, Allah'ın sevdiği kullardır. Bakın, Allah'ın sevdiği kullar bile zamanla putlaştırılabiliyor. Ve insanların zihinlerinde değerli kardeşlerim zamanla kalıplar, duvarlar oluşuyor. Ve bu duvarları kırmak, yıkmak çok zor. Yani şimdi sizin, bizim ya bu uydurma şeyler, bu işte safsata, bid'at, dine uydurulmuş hurafeler falan diyorsunuz ama adam ona inanıyor. Onu siz zihninden atamıyorsunuz. Yani gerçekten mesela neye benziyor? Bir arkadaşımın yaşadığı bir şey. Bana 18 yaşına geldim diyor. Babam bir gün çağırdı beni. Dedi oğlum sana bugün çok önemli bir şey anlatacağım. Buyur dedim. Sana şimdiye kadar söylemediğim bir şeyi söylüyorum. Senin annen annen değil.
Yani benim annem annem değil mi? Benim annem kim? İşte senin annen, işte ben boşandım, ayrıldım. İşte bu kadın, işte senin annen, bak kadının, adamın dili bile. Senin annen diyebildiğin adam, kadın senin annen değil. Şimdi o arkadaş diyor ki günlerce, aylarca ben bu kadın benim annem değilmiş, bunu kabullenmeye çalıştım. Anne diyerek anne olmadığını dile getiriyorum. Babam da bana işte yani bak bu annen, annen değil diyor. O bile yani kabullenmiş. Çok gerçekten zor. Yıllarca diyor ben bunun acısını yaşadım. Ben sonunda babama düşman oldum. Babam beni kandırmış, bana annem olmayan bir kadını anne diye takdim etmiş diyor. Şimdi gerçekten o insanın zihin dünyasındaki yaşadığı travmayı düşünün. Çok zor bir şey. Ve onu kabullenmek, onu anlamak, onu bir şekilde hakikati kendi ruhuna, nefsine kabul ettirmesi çok zor bir şey. Ve bunu hakikaten belki sizler de buna benzer şeyleri yaşamışsınızdır. Burada insanların öğrendiği bazı şeyler vardır ki o öğrenilen şeyler ruhun içine, zerrelerine nüfuz ediyor ve sizin ona karşı koymanız gerçekten çok zor olur. Yani onun için putperestlerin yani bir anda mesela Hazreti Hamza'nın düşünün, Hazreti Peygamber'e bir tokat atılıyor biliyorsunuz değil mi? Mübarek yüzlerine ve Ebu Cehil'le yaşanan bir olay bu. Hazreti Hamza geliyor ve malum o filmde de güzelce ortaya konulmuş ve diyor ki ben de Muhammed'in dinine girdim diyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi herkes Hamza'nın bir anda kızgınlıkla bunu söylediğini söylüyor. Ama meğer Hamza Hazreti Hamza olmuş. İnsanlar bunu bilmiyorlar. Ve orada anlatıyor. Günlerce, aylarca, hatta işte yılı aşkın bir zamandır Muhammed'in söylediği, okuduğu ayetleri düşündüm. Ki ben yalnızlığı seven, ormanlarda, dağlarda, badiyelerde dolaşıp aslan avlayan bir adamdım. Ve bunu düşüne düşüne en sonunda dedim ki vallahi bu adam benim yeğenim olduğu için değil. Söyledikleri benim ruhuma, aklıma, bütün her şeyime nüfuz edecek hakikatleri temsil ettiği için ben buna iman ediyorum diyor. Ve imanını da orada izhar ediyor. Yani kolay bir şey değil bir insanın batıl da olsa bir inancını yıkması, yok etmesi, yok farz etmesi. Ama bir şey, bir damla geliyor ve o bardağa damlayınca bakıyorsunuz ki damla kendisiyle birlikte belki onlarca damlayı bardaktan alıp götürüyor. Onun için Rabbim hakikati görüp de hakikati, ki baştan hakikati istemek lazım. Her zaman hakikati istemek lazım.
Yani şahsen ben kendi nefsim içinde hiçbir zaman, yani ben bu son birkaç yıldır çok daha fazla hakikat arayışçısı oldum. Bazen paylaşımlarımdan benim öğrencilerim bile yani Rabbim hakikati size göstersin, arkadaşlarımdan Allah size hakikati nasıl lütfetsin şeklinde böyle bir hakikat arayışım oldu. Hiçbir zaman kendimden %100 emin olmadım. Ancak hakikati gördüğüm zaman da hiçbir şeyi düşünmeden hak Allah'tır ve benim Allah'tan yana olmam gerektiğini, Allah benden yanaysa da asla sırtımın yere gelmeyeceğini inandım ve hiçbir zaman hak sözü söylemekten de imtina etmedim. Müşrikler bunu biliyorlar. Taptıkları o putların aslında yaratmayan olduğunu. La yahlukune şey'e. Onlar da biliyorlar ki onlar hiçbir şey yaratmazlar. Ve hum yuhlakun, ki onlar zaten yaratılmıştır, bir yaratıktır. Yaratık nasıl yaratabilir? O zaman yaratılmış olan kim olursa olsun, peygamber bile olsa yaratamaz ve acizdir. Allah'ın ona verdiği kadar şey bilir ve o kadar tasarrufu olur. Ama asıl mabut olan, asıl güç ve kudret sahibi olan kimdir? Allahu Ekber dediğimiz alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Emvatun gayru ahya. Onlar ölüdürler, diri değildirler. Ve mâ yeş'urûne eyyâne yub'asûn. Ve ne zaman diriltileceğini, ahiretin, kıyametin ne zaman olacağını da onlar bilmezler. O zaman ilahukum ilahun vahid. Ey müşrikler, o zaman ilahınız sadece bir olan Allah'tır. İlahınız birdir. Bırakın artık şu şirki. Bırakın artık bu putperestliği. فَالَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ. Ahirete iman etmeyenler, ahiretin olmayacağını ısrarla savunanlar veya nasıl olur da biz ölmüş, toprak olmuş, kemiklerimiz çürümüşken bizi Allah yeniden diriltecek deyip de Allah'a bir de söz söyleyen, onlar kulubuhum munkiratun, onların kalpleri münkirdir. Kalpleri inkar eder. Söyleyecek söz bulmasalar, bulamasalar bile, hakikatin karşısında teslim olsalar bile kalpleri münkir, inkarcıdır. Ve hum müstekbirun. Çünkü onlar müstekbirdir, kibirlidir. Kibir, Evliyaullah'ın büyük sulahanın ifadesiyle küfre en yakın hastalıktır. Allah kibirlilerden bizi beri eylesin. Allah gönlümüzde zerre kadar dahi olsa kibiri yaşatmasın, varlığını sürdürtmesin. Kibir gelir. Hepimize gelir. Azıcık güzel bir şey yaparsın. Azıcık biri sırtını sıvazlar. Azıcık der ki ya sen ne güzel yapmışsın, ne güzel almışsın, ne güzel araban var, ne güzel elbisen var. Hemen kibir gelir. Fakat Allah o kibri kalbimizde sabit kılmasın. Kibirli bizi kılmasın çünkü kibir Allah korusun küfrün kardeşidir. Ve müşriklerin müşrik olmalarının en temel sebebi nedir?
Kibirli olmadır. Kibirli olan adamdan hiçbir şey olmaz. Ne mümin olur, ne Müslüman olur, ne derviş olur, ne de daha yukarılarda bir şey olur. La cerame ennallaha ya'lemu ma yusirruna ve ma yu'linun. Hiç şüpheniz olmasın ki Allah onların gizlediğini de açıkladığını da bilir. İnnehu la yuhibbul müstekbirin. Çünkü Allah müstekbir olan, kendini beğenen, kendisinde bir şey varmış gibi davranan ve karşısındakini küçük gören, tezyif eden, tahkir eden hiç kimseyi asla sevmez. Ve izâ qîle lehum, ve o müşriye, o kibirliye, o kendini beğenmişe deseniz ki veya denilse ki qîle lehum, onlara mâzâ enzele rabbukum, deseler ki yani Allah bu peygambere ne indirmiş? Bakın bu kadar ayet okunuyor. Bu kadar size hakikat söyleniyor. Siz bu ayetler hakkında ne diyorsunuz? Ne söyleniyor bu ayetlerde? Düşündünüz mü? Tefekkür ettiniz mi? Allah bu ayetleri Rabbiniz olan Allah ne indiriyor denildiğinde derler ki قَالُوا أَسَاطِيرُ الْاَوَّلِينَ. Daha öncekilerin hikayeleri. Boş masal haşa derler. Niçin böyle derler? Çünkü sözü dinlemek istemezler. Hakikati görmek istemezler. Onların belli bir hedefi vardır. O hedef çerçevesindeki şeyi alır, onun dışındakiler almaz. Şimdi diyor ki ben müşrik olmaya razıyım. Siz ne derseniz deyin. O zaman hiçbir şey ifade etmez. لِيَحْمِلُوا اَوْزَارَهُمْ. İşte bundan dolayı onlar evzar, vizr kelimesi. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ vizra uhra, vizr kelimesi çok geçer. Manevi vebal demektir, yük demektir. Onlar evzarahum kamile, kamil anlamda, tam anlamıyla eksiksiz bir şekilde günahlarını yüklenirler. Ne zaman? Yevmel kıyame. Kıyamet gününde. Niçin? Çünkü onlar bile bile, göz göre göre inadına hakkı kabule yanaşmazlar. Biz bu yola girdik, bir daha geri dönemeyiz. Yıllardır biz yani bu yoldayız. Şimdi ben nasıl insanlara izah edeceğim? Bana insanlar ya ne oldu sana? Böyleydin şimdi niye böylesin falana intisap etmiştin, ne oldu sana? Bunu, bu sabit fikri siz nasıl bundan alabilirsiniz? Ne anlatırsanız anlatın, hiçbir şey onun bu kulağından giriyor, öbür kulağından çıkıyor. Kur'an'da diyor ki bu adamların bütün günahlarını kamil anlamda omuzlarına yükleriz. O da yetmez yevmel kıyame. Ve min evzârillezîne yudillûnehum bi gayri ilm. İlim olmaksızın, cahilce bu vebalin farkına varmadan dalalete düşürdüğü kişilerin, ellezîne yudillûnehum, dalalete düşürdüğü, sapkınlığa düşürdüğü, kandırdığı insanların vebalini de onların üzerine yükleriz. Yüklenirler. Elâ sâ'e mâ yezirûn. Ne büyük bir vebaldir, ne büyük bir günahtır, ne çirkin bir yüktür bu.
Kad mekerellezine min kablihim. Daha önce niceleri ey Muhammed'in ümmeti, sizden daha önceki niceleri de tuzaklar kurmuşlar. Ağızlarıyla felsefeler yapmışlar, kendilerini meşru göstermişler. Biz işte şöyle yapıyoruz, böyle yapacağız, ben hak yoldayım, şuyum buyum. Hazreti Peygamber geldi, bana şöyle dedi falan. Bunları yani bu millet çok rahatlıkla maalesef inandı, kabul etti. Rabbimiz de diyor ki niceleri tuzak kurdu fakat فَاَتَ اللّٰهُ بُنْيَانَهُمْ مِنَ الْقَوَاعِدِ. Ka'id temel demek. Şu kolon ve kirişler anlamına da gelir. Kaide kelimesi Türkçe'de de biliyorsunuz kullanılır. Kural demektir. Kavaid Arapçada binanın temelleri demektir. Bunyanehum binaları, biz onların binalarının altından yakalarız diyor Rabbimiz. Ve etallahu Allah bunyanehum minel kavaid, binalarının altından, kökünden, temelinden yakalarız da feharra aleyhim es-sakfu min fevkihim, ve tavanlarını, sakıf tavan demek, tavanlarını başlarından aşağıya indiririz. Yani tavanlarını harra üstlerine çökertiriz, yıkarız. Ve etâhumul azâbu min haythu lâ yeş'urûn. Hiç beklemediği zamanda ve hiç beklemediği bir şekilde de Allah'ın azabı onlara gelir. Rabbim bu azabı hak edecek bir hayat yaşatmasın bizlere. Göz göre göre batılda ısrar eden o bedbaht kulların arasına bizleri dahil eylemesin. Rabbim bizi göz açıp kapayacak kadar dahi olsa nefsimizin eline bırakmasın. Rabbimiz doğru söylemiştir. Hakikati söylemiştir. Sadakallahu.